Bir öğrenci ile çalışmaya başladığımızda ilk etapta eksik yönlerini buluruz. Öğrenci belli bir seviyeye gelip kendini tamamladıktan sonra çalışmalar öncelik sırasında ikinci olana gelir. Bugün sizlere akademimize yaklaşık yedi aydır haftanın iki günü olmak üzere gelen öğrencim Selim Eymen'i anlatacağım. Selim Eymen'le ilk derslerimize başladığımızda en büyük probleminin özgüven problemi olduğunu fark ettik. Ve bununla beraber derslerimizin büyük bir kısmında özgüven eksikliği, çevre bilinci ve farkındalık üzerine çalışmalarımızı gerçekleştirdik. E, tabii yedi ay çok uzun bir süre ve haftanın iki günü gelmesi de tabii bizim için büyük bir avantaj oldu. Bir zamandan sonra artık e, ders içeriğinin Selim Eymen'e yetmediğini, e, özgüven, çevre bilinci ve farkındalık açısından neredeyse yaşıtlarıyla aynı seviyeye geldiğini fark ettik. Birinci önceliğimiz özgüven tamamlanmış, ikinci önceliğimize geçmiştik. Bu durumda bizi daha daha çok fiziksel becerilere yöneltti. Selim Eymen özgüven ve farkındalık anlamında kendini tamamladığı için çalışmalarımız fiziksel beceriler, güç ve dayanıklılığa yerini bıraktı. Bu sistem değişikliğinden sonra e, dersimizden e, çok daha verim almaya başladık. E, tabii büyük bir eksikliğimiz olan e, Selim Eymen özelinde işte gücümüz, dayanıklılığımız, fiziksel kuvvetimiz daha da yerine gelmeye başladı. Tabii özgüven eksikliğimizin daha önceki aylarda tamamlanması da e, bu işin çabası oldu diyebilirim. Sizi harika bir videoyla baş başa bırakıyorum. Esen kalın.
Sürme. Sür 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 sür. Sür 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 sür.
Sür be. Aferin sana. Sür bakalım, sür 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 sür.
Gel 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 gel. Haydi. Evet, çok güzel. Ben sana yardım edeceğim, tamam mı? Oo, çok güzel. Yapıyorsun şimdi. Dön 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 dön. Evet, bakalım kendimiz yapabilecek miyiz? Hadi. Hop, aferin. Hop, aferin sana. İki. Çok güzel. Yap yap, kaldır elini. Evet, diğer elle de yap. Kaldır kaldır kaldır. Evet, uzun. Evet, uzan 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 uzan, haydi. Hop, bir.
Selim Eymen. Hadi abiciğim. Geliyorsun. Al bakalım, at burada. Hop.
Hop.
Hadi bakalım. Hadi.
Evet,
Allah Allah.
Evet, tekerle yapacağım. Evet, Selim hemen top burada. Aferin. Burak Hoca'ya bir çak yap. Çak. Bana da çak. Git Deniz abiye de çak yap.
Bravo sana. Harikasın.
Bir.
Çok güzel.
Evet.
Yap bakalım bir daha.
Hop.
Evet, alçaklaştırdık kadar takıyoruz. Hop, bir.
Al bakalım Talha abiciğim, takıyoruz. Tak bakalım, tak tak hop.
Oo, iki. Evet, seni veren burada. Seni veren burada sabah. Evet, birinci tur bitti.
Gel bakalım, gel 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 gel. Koş bakalım, koş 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 koş.
Evet, üç.
Aferin sana. Koş bakalım, koş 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 koş. Koş bakalım.
Evet.
Koş koş koş. Bitir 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 bitir. Aferin sana, çak. Bravo sana be.
Çak, aferin.